Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hocam, kardeşlerimizden gelen suallerden bir tanesi de gece kabir ziyareti yapılabilir mi? Ve devamında da yine başka bir kardeşimizin yorumlarını, yani bu iki soruyu birleştirecek olursak, aybaşı halindeki kadın kabir ziyareti yapabilir mi?
Gerek gece olsun, gerek kişi aybaşı halinde olsun bir bayan kabir ziyareti yapmasına mani bir durum değildir, e, yapılabilir. E, ancak aybaşı halinde olan bir bayan kabir ziyaretinde sadece selam verir, dua eder ama onun haricinde o mevtanın ruhu için Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Bu aybaşı halinde olması hasebiyle ki kabir başında olmasa da evinde olsa da durum aynı olacaktır.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Kıymetli kardeşlerimiz, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.